Bir gececik uyuma, ne olur. Ayrılık kapısını çalma, bir gececik. Bir gececik dostların gönlü olsun. Ne olur sabahı et, bir gececik. Bir gececik gözlerimiz seninle aydın olsun. Kör olsun şeytan, bir gececik. Dünyayı güzel kokular sarsın bütün. Karanlıklardan ışıklar aksın ovalara. Sofrandakiler dirilsin bir gececik. Bir gececik uyuma, ne olur. Ayrılık kapısını çalma, bir gececik. Bir gececik ata bin, meydana gel. Gönüller bir gececik rahat olsun. Göğüsler meydana dönsün bir gececik. Yeniler giyinelim biz kulların. Musa gibi sen bir sopa al eline. Sopa bir anda elinde yılan olsun. Süleyman gibi sen karıncaların yanına var. Karıncalar bir anda birer Süleyman olsun. Ne olur bir gececik kapısını çalma ayrılığın. Ne olur.
Bu güzel şiiri bizlere okuduğu için Hanife Özgül'e teşekkür ederiz. Düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansır. Güzel düşün, güzel yaşa.
Üzerinde pek çok meyveler bulunan bir dalı meyveler aşağı doğru çeker. Meyvesiz bir dalın ucu ise selvi ağacı gibi havada durur. Bu ayrılık şiirini okumak üzere Mustafa Demir'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Kusuruma bakmayın benim canlar, bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi.
Haydi ben bensiz geleyim. Haydi sen sensiz gel. Tenden azade ne varsa şu ırmağın içinde soyunalım iki can, dalalım şu ırmağa hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde zulümden gayrı ne gördük? Bu ırmakta ne ölmek var bize, ne gam var, ne dert, ne keder. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk ol, gelemem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Senin şanına sade gelmek yaraşır dostum. Senin şanına sade gelmek yaraşır.
Mustafa Demir'e bu güzel şiiri için teşekkür ederiz. Sevgiliden gelen cefaya karşı suratını asma. Onu neşeyle karşıla. Merhaba, hoş geldin de. Onu güler yüzle, tatlı sözle karşıla ki gönül alıcı o eşsiz varlık hoşa gitmeyen çarşafını üstünden atsın da güzelliği ortaya çıksın.
İki parmağının ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun dünyadan? Sen göremiyorsun diye bu alem yok değildir. Gönül Söz ve Aşk adlı şiirini okumak üzere Ayşegül Arslan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Dert de sensin, derman da. Hasta da sensin, doktor da. Kış da sensin, yaz da. Hadi Şems, gel artık. Gel de bitsin bu ayrılık. Başın kirle ıslak da olsa yıkama, gel. Ayağına diken de batsa çıkarma, gel. Gel de kurtar beni şu gel git sözünden. Gel, gel de kurtar beni şu ah edip inlemekten. Git de gel. Nefesin alıncaya kadar gel. Göz kırpıncaya kadar gel. Ne olur evlat, hemen gel. Git de al onu, hemen gel.